Merhaba arkadaşlar, Meraklı Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyoloji dersinde nasıl çalışılır, biyoloji dersindeki netler nasıl arttırılır bunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Birincisi ezber yapmayın, mantığını kavrayın ve her şeyi not almayın. Biyolojide en önemli şeylerden biri ise ezber yapmamamız ve her şeyi not almamamız. Yani sadece sınava odaklı, yani sınava odaklı çalışmamız, sınavda çıkabilecek bilgileri akılda oturtturmak ve Ö S Y M'nin sevdiği tarzlarda soru çözümü dinleyip ve soru çözümlerini yapma, yani soruları çözmek bizim biyoloji dersinden haz almamıza ve daha çok yani öğrenmemize yol açacaktır. İkincisi zihin haritası oluşturun. Zihin haritası peki ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Zihin haritası resimli ve şekilli metotlarıyla biz Yani bizim o dersi daha eğlenerek öğrenmemizi sağlayacaktır. Haritadan bilgi çık Yani e, evet o haritadan bilgi çıkarttığımız zaman bilgilerin özümlenmesine ve daha iyi kon yani motive olmamızı sağlayacaktır. Ve ve klasik ve uzun notlarla, mesela klasik ve uzun notlar yerine, notlar yerine sadece gereken bilgiler olduğu için o bilgilerin aklımızda yani oturmasını sağlayacaktır. Üçüncüsü ise soru çözüm videoları izleyin ve soruları kendiniz yapın. Biyolojide zaten sorular yani şeylerden daha önemli aslında, bilgilerden, konu anlatımından. Çünkü biyolojide yani her bilgiyi size yani sunmuyorlar. Daha çok mesela sorular karşınıza çıkınca siz sorulardan daha çok öğreniyorsunuz o bilgileri. O yüzden biyolojide yani soru tarzlarını ve doğru yani soru tarzlarını önemsemeniz lazım. Çünkü çoğu bilgiyi sorulardan öğreniyorsunuz biyolojide. Dördüncüsü ise test çözümü ve doğru yanlışlarınızı tespit edin. Evet, zaten her derste test çözmemiz lazım. Her dersteki olduğu gibi biyolojide de test çözmemiz lazım. Çünkü biyolojide dediğim gibi sorular çok önemli mesela. Çünkü so-, çoğu şeyi sorulardan öğreniyoruz bilgileri. O yüzden kendiniz test çözüp doğru ve yanlışlarınızı tespit etmeniz lazım. Yanlışlarımızı hadi yani yanlışımızı öğrenmek için, için neden yanlış yaptığımızı öğrenmek için filan diyeceksiniz. Peki doğrularımızı neden tespit ediyoruz? Çünkü doğrularda da bilmediğimiz bir kelime olabilir. Bilmediğimiz bir cümle, bir özellik olabilir. Yani bilmediğimiz bir bilgiye olasılık ne yapmamız lazım? Biyolojide de doğ-, doğrularımızı kontrol etmemiz lazım. Yani dinlememiz lazım sorunun çözümünü. Benim söyleyeceklerim biyoloji dersiyle ilgili ders çalışılır, nasıl çalışılır videosu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer sizin de Varsa yani böyle bir çalışma yöntemi yorum kısmına yazmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize kucak dolusu sevgiler.